Neyi?
Ne?
Oho! <laughs> Evet gençler, yeni bir oyunumuz var burada. Flippy Wheels. Android Market'te yeni gördüm. Ee, böyle eğlenceli bir oyuna benziyordu. Hemen sizlerle birlikte testini yapalım. Evet. Şuradan acaba ben oyunun sesini kapattık mı? Hı hı hı. Bir şeyler bir şeyler.
Evet arkadaşlar, videonun çözünürlüğü için kusura bakmayın.
Upgrade var mı?
Sorunu çözdüm. Bir sonraki videolar daha yüksek çözünürlükte olacak.
Roller coaster. Hadi bakalım. Evet. Uhu. Uhu. Oo. Çok. Adam bayağı dayanıklı çıktı ya.
Logoyu indirir misin sen?
Neyi? Oho! <laughs> Sağlam öldük.
Ne bu?
Flippy Wheels. Evet, yardırıyoruz. Böyle bisiklet görülmedi. Hoppa. Hop. Evet, biraz daha dikkatli. Oh! Yavaş yavaş oğlum. Tamam hadi yavrum, yavaşça, evet. Şimdi burada ne yapacağız? Don't let your head. Aa, eğer buraya kafamız değerse. Aa! Evet. Evet, bir kez daha deneyeceğiz. Kafayı sağlam tutmayı. Hadi oğlum ya. Allah'ım ya. Şu <laughs> hareketlere bak ya. Hadi çık. Resmen çıkamıyor. Ben şuradan çıkmamız lazım. Evet. Çıktık bir kez daha. Hızlı hızlı hızlı. Evet. Evet. Adamın boynu çok esnek aslında ama. Hadi. Of. Nasıl ama?
Bakayım adamın bisikleti var.
Böyle işte. Bence biz bu oyunu bitiremeyeceğiz ama hadi bakalım gençler. Bak daha şurayı bile. Abi manevra ileri gitmiyor. Hay ha. Evet. Boynu üç beş kırdık. Hadi oğlum. Yavaş gideceğim bu sefer. Çok ağır. Minik minik gideceğim.
Evet, şu iki. Şu üç. Çok güzel. Evet. İşte bu. Oha! <laughs> Böyle bir psikopatlık yok ya. Resmen kafama ok attılar. Evet, bitirdik. Evet gençler, Flippy Wheels VerusOnline kanalından. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hı.